Ustam, üzerinde nasıl bir kit var bu bisikletin? Bissan normal bir bisiklet bu.
Evet.
Elektrikle çevrilmiş.
Aynen. 60 voltluk bir batarya olduğunu söyledi. Daha da çok da bir fırsatımız olmadı. Ama 70-75 km hızlara çıkabiliyor.
Arkadaşlar bu tork kolu gerçekten çok önemli.
Olmazsa olmaz.
Muharrem Ustam bunun biraz özelliklerinden de bahsetsin. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün Muharrem Ustam'la bir bissan modeli bir müşterimiz geldi. Ön tarafa sadece yapılacak işlem bir korna ile lamba ama böyle bir bisiklet gelmişken de sizlere göstermemek olmaz dedik.
Evet. Evet.
Muharrem Ustam, üzerinde nasıl bir kit var bu bisikletin? Bissan normal bir bisiklet bu.
Evet.
Elektrikle çevrilmiş.
Aynen.
Biraz bahsedersen seviniriz.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunun üzerinde aslında 1000 wattlık bir motor var. Şu an ama 2000 watt şeklinde çalıştırılıyor. Batarya ve beyni ona göre kullanılmış vaziyette. O yüzden aşağı yukarı
Bataryasını biliyor musun? Sorabilme fırsatın oldu mu?
60 voltluk bir batarya olduğunu söyledi. Daha da çok da bir fırsatımız olmadı. Ama 70-75 km hızlara çıkabiliyor.
75 kilometre hızlara çıkıyor. Muharrem Ustam, bunu test etme şansım olacak mı? Ben bunu göz kamerasıyla.
Evet, müşterimizden özellikle senin için izin istedim.
Süpersin. Bunu test edeceğiz.
Teşekkür ederim. Güzel bir makina. 3000'lik kadar olmasa da tatmin edici bir makina.
Yani zaten 3000'lik wattlarda 75 arasına çıkıyordu değil mi?
Aynen 78'e 78-79'a kadar çıkabiliyor. Ya daha da yüksek voltaj takılırsa oluyor ama bu da gayet yeterli bir motor.
O zaman böyle bisikletlere 3000 watt güzel olur diye düşünüyoruz.
Evet.
Bu kalın fat bike çok şey yapar mı Muharrem Ustam? 3000 wattlarda etkili bir farklılık oluşturur mu?
3000 watt buna göre mi sordun anlamadım.
Evet, bu bisikleti getirdim. Normal bir bisiklet olarak düşün. Dedim ki ben buna 3000 wattlık bir kit taktırmak istiyorum.
Evet. Çok güzel oluyor.
Buna olur diyorsun.
Çok tatlı oluyor.
Herhangi bir teknik olarak bir sorun yaşamaz.
Aynen böyle kalın kadrolarda, sağlam malzemelerde, yani şu birleşim yerleri vesaire sağlamsa güzel oluyor.
Sen buraya güzel bir tork kolu takıyorsun burada olduğu gibi.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu tork kolu gerçekten çok önemli.
Olmazsa olmaz.
Muharrem Ustam bunun biraz özelliklerinden de bahsetsin.
Kesinlikle arkadaşlar, şimdi motorlar güçlü oldukça buraya tork kolu takmamız gerekiyor. Motor buradan dönmeye başlayınca bunu içindeki tork pulları artık gücünü taşıyamayacak hale geliyor. O yüzden dışarıdan da bir etkenle bu motoru burada sabit tutmaya çalışıyoruz. Bu kollar yeterli oluyor.
Yani
Güce bastığınızda teker yerinden çıkıyor direkt.
güce bastığınızda aldığı güç.
Aynen öyle. Daha önce de başkasının yaptığı montajdan geldi. Test yaparken burada testteyken gaza bastık, lastik çıktı.
Evet, bunlar olabilir. Ama tork kolunu iyi, sağlam, kolay kolay bir şey olmaz gibi duruyor.
Olabiliyor. Evet. Evet.
Açık söylemek gerekirse. Arkadaşlar bisikleti çok böyle detaylı detaylı anlatacak çok bir şey yok. Üzerine bir kit takılmış.
Evet.
Voltaj ne demiştiniz amper olarak?
Bu 60 volt.
60 volt çok iyi bir performans alacaktır.
Evet.
Birazdan test için çıkacağım arkadaşlar. Size bunları göstereceğim. Nerelere gitsem diye düşünüyorum. Dik bir rampa bulabilirsem rampada nasıl çıkıyor buna bakalım. Düz yolda ne kadar sürati artıyor buna bakalım. İyi bir performans sürüşü olacak diye düşünüyorum.
İnşallah. Ben test ettim dedim ya, hani 3000 gibi böyle gürül gürül gitmiyor ama 3000'i çok da aratmıyor açıkçası. 1500'den güçlü, 2000'den hani böyle 3000'den güçsüz ama arada güzel bir yere yakalamış bence.
3000'i şimdi Muharrem Ustam 3000'i sürdüm ya.
Gerisi boş geliyor değil mi?
Ya diğer bisikletler tabii ki de öyle oluyor. Şimdi buna süreceğim bir heyecanım var açık söylemek gerekirse.
<laughs> Evet.
O zaman bir test.
Çok aratmıyor ama.
Evet.
Çok aratmayacak 3000'i.
O zaman bir bakacağız. Bu arada küçük bir mesaj verelim. Muharrem Ustam, senin motosikletlere ilgin ne kadar? Bir test edelim arkadaşlar. Şevket abim kolay gelsin.
Aha, teşekkür ederim Fatih'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizim garajdan Şevket abimiz
Şimdi test sürüşüne çıkmadan önce şu motosikleti de bir değerlendirelim abi.
Abi.
Çok fikrimiz olmasa da bilgimiz olmasa da Muharrem Ustam sen de çok tabii ki bilmiyorsun.
kız gibi ya. Ya burada aynen ben motosikletçi değilim ama <laughs> dikkatim, ben arabacıyım bu arada arkadaşlar. Bunlar mesela dört tarafta var. Bunlar da yüksek hızlardayken vites atmalarında ve yüksek hızlardayken ön tarafın kalkmasını, yere daha fazla downforce uygulamasını sağlıyor. Bu çok güzel bir özellik. Akış rüzgar tünelinden baktığınız zaman buraya rüzgarın aktığını görebiliyorsunuz.
Damper koymuşlar buraya. Doğru mu söyledim?
Aynen evet, buraya tamper koymuşlar.
Tamper.
Aynen tamper koymuşlar.
<laughs> Tamam.
Bu da biliyorsunuz yüksek hızlarda gidonun savurmasını engeller.
Arkadaşlar hani motor videoları izlediyseniz ben özellikle Muharrem Ustam'a hani böyle yapılıyor böyle tık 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 kontrolü sizden çıkıyor.
Laka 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 yapar böyle.
Ya yola giriyor tek.
Yani dansöz karı gibi oynar böyle.
<laughs> Aynen.
Bu onu engelliyor işte.
Porsche'yi görünce sonra motor görünce böyle bir garipsiyor insanlar arkadaşlar.
Tabii.
Yok, bu da aslında motorun Porsche'si yani.
Öyle mi abi?
Tabii tabii.
Kesinlikle öyle.
Abi şey. Test sürüşüne geçelim. Bizim garajdan çıkış yapıyoruz şimdi.
Ben de gelmek istiyorum.
Sen de mi geleceksin?
Gel ben de sana bir tane bisiklet vereyim, beraber çıkın.
Hayır, Fatih'in bisikletini ver.
Abi benim bisiklet seni sürebilirsin istediğin gibi, hiç
Tamam.
Ben Fatih'in bisikletini alacağım abi.
problem yok. Evet beyler,
Ben de geldim abi onunla.
Tamam.
şimdi bunu teste çıkıyoruz. Performans testi. Bakalım neler olacak. Ben de bilmiyorum. Daha öncesinde 3000 watt kullanmıştık. Bunun tepkimelerini, performansını göreceğiz. Gayet şu an için iyi görünüyor. Şöyle kamera açımı biraz daha düzelteyim. Biraz bir ayar yapacağım. Motor sesi geliyor mu size karşı bilmiyorum ama şöyle bir kameramı ayarlayayım. Sanki tam ayarlı değil gibi geldi bana. Şurada küçük bir ekranı var arkadaşlar. Hızı gösteriyor. Kameradan gözükmüyor olabilir ama şurada ben biraz da kamera açısını şöyle yapacağım.
Bakalım canavar neler yapacaksın. Çok merak ediyorum. Evet, biraz önce tanıtımını, incelemesini yaptık. Çok böyle detaylı olmasa da 2000 wattlık bir kit var üzerinde. Normalde biz 2000 wattı ön arka yapıyoruz arkadaşlar. Çok önceden 2000 wattlar satılıyordu, evet. Şimdi geçelim bir teste bakalım. Kaç kilometre hızları göreceğiz. Tabi buralar çok sağlıklı değil. Bir cadde üzerinde yapıyorum. Şu an 43 kilometre. Bakalım biraz daha zorlayalım. 47'leri görüyorum. 48'ler. 50'yi gördüm. Ve gidiyor ama 50'yi görebildim. Maalesef araba çıktı. Çok iyi. Çok güçlü arkadaşlar. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. 3000 wattı neredeyse aynı. Ama tabii ki 3000 watt çok daha performanslı, onu biliyorum. Yani 3000 wattı size videom var kanalımda, bakabilirsiniz. O daha hızlı atraksiyon oluyordu. Bu biraz daha hantal kalıyor ona göre ama yani bu yabana atılacak bir motor kiti değil 2000 watt. Açık söyleyeyim. Bu da çok iyi. Beğendim. Şu an trafiksiz bir alan bulma şansım yok. Full performansını gösteremeyebilirim. Ama bir yokuş bulmak istiyorum. 50 kilometre hızlara güzel geliyor. 3000 wattla kıyaslayacak olursam bir 10 kilometre hız anlamında hani daha hızlı varıyordu arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Burası bir rampa. Bir bakalım rampayı nasıl çıkıyor. Onu da kontrol etmiş olalım. Evet. Şu an 2000 wattla bir yokuş çıkıyorum. 30 kilometre hızla çıkıyorum şu an. 33. Tabii eğimi kaybetti biraz. Şimdi bir cadde var. Bakalım orası boşsa son hızını görmek istiyorum aslında ama arkadaşlar mümkün olacak mı bir bakalım. Evet, şu arabanın arkasından gidelim bakalım. Mesela 3000 wattla motosikletleri çok rahat tokatlayabiliyordum. 2000 watt hızını aldıktan sonra olabilir belki. Şu araba biraz gitsin. Hızını görmek istiyorum. Yolların müsait olması lazım bu hız testlerinde ama tabii çok doğru değil buralarda da yapmamız. Beğendim. Hoşuma gitti. Yani tam not aldı diyebilirim. Motorun hakkını veriyor. Mesela 40'ta gidiyorum şu an.
İstiyor ama ben basamıyorum araçlardan dolayı. Güzel, kullanışlı arkadaşlar. Çok keyifli fat bike, kalın tekerlekli bisiklet üzerinde bissan. Kiti çevirmiş arkadaşımız. Güzel de yapmış. Hani böyle katlanabilir elektrikli bisikletlerde yapıyoruz, evet. Mesela güven açısından şahsen katlanmadığı için daha güvenli. Yüksek motorlarda tabii ki arkadaşlar. Aynaları kullanma ihtiyacı bile duymuyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Gayet iyi. Şimdi hem ekrana bakıp hem önüme bakıyorum. Zaten hızlanıyor. Aniden araba durursa tehlikeli olur. Ben şuradan bir yerden dönmek istiyorum arkadaşlar. Çok iyi. Çekişi güzel. Yani size o hissiyatı veriyor, biliyor musunuz? Ben 2000 wattlık bir cihaza biniyorum diyorsunuz yani. Merhaba ablacığım, merhaba, merhaba. Şöyle biraz burada da yapabilirsek, biraz gösterebilirsek, biraz eğimli ama 2000 wattla bir şekilde görürüz diye düşünüyorum. Şu an 46-50 kilometre, tabii ki araba çıktı. Frenleri çok iyi. Shimano. Hangi modeli arkadaşlar, buna bakmak lazım. Bakmadım ona. Ama gayet iyi tutuyor. 2000 wattı kontrol ediyor bu frenler. Beğendim. Çok iyi. Hani 10 üzerinden kaç verirsiniz derseniz arkadaşlar, bu 2000 watt 10 üzerinden 9'u fazlasıyla hak ediyor. 3000 watt'a 10 üzerinden 10 verebilirdim. Buna 10 üzerinden 9 veriyorum arkadaşlar. Şimdi testimizi şurada yapabilir miyiz? Hız testini, ona bir bakacağız. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Evet, trafik var. Şu an 45 kilometreyiz. 50, 53 ama daha fazla gidemeyeceğim. Harika hızlanıyor. Harika. Mükemmel. Bayıldım. Bunu kullanan arkadaş her gün keyifle sürüş yapıyordur diyebilirim.
Evet, şu an biraz eğimli bir yokuştan aşağıda böyle sallandık gidiyoruz. Yani gaza basmaya korkuyorum. Çünkü hemen 50'leri görüyor arkadaşlar. Yani önümün boş olması gerekiyor basabilmek için. Şehir bisikleti olarak evet kullanılabilir ama çok dikkatli olmak gerekiyor. Evet, şöyle gazlayalım bakalım. Önüm boş. Şimdi o testi biraz da olsa yakalayacağım. Son hızını. Evet, 50 kilometredeyim. Görmek istiyorum o 70'i. 57, 60'lardayım. 63, 64 kilometre arkadaşlar. Evet, burada göreceğimi düşünüyorum. 60 kilometre, 65, 68, 70. Şu an 70 kilometre hızla gidiyorum. 71 oldu. Evet, arabalardan da anlayabilirsiniz. 70 kilometre hızı gördüm arkadaşlar. Gayet yeterli bir hız. 2000 watt için güzel diyebiliriz. Mükemmel. Evet, performansını 2000 wattı hak ediyor arkadaşlar. Beğendiğimi söyleyebilirim. Sizlerin de bu imkanı, sürme imkanı olmasını çok isterdim. Şimdi bir şeyi size atlamadan söyleyelim hemen. Böyle yüksek hızlar yaptığınızda ne kadar iyi fren olursa olsun arkadaşlar. Ani frenler, devamlı frenler balatalarınızı, frenleri yoracaktır, ısınacaktır. Tutmasını tabii ki zorlaştıracaktır. Biraz soğutmak gerekiyor. Şu an hem diskler de tabii ki ısınıyor. Bunları da parantez içinde söyleyeyim. Bunlar biraz tecrübe gerektiriyor. Sonuçta kampana sisteminde değil. Şöyle geçelim ufaktan. Şu an Göztepe tarafındayım. Şu araba bana yol verdi. Gerçekleştirmek istiyorum. Bakın en sol şeritteyim. En sağ şeride değil ama orta şeride geçmek istiyorum. Şu an 57 kilometre. Arabalara bakabilirsiniz. Hızımı oradan da anlamanız mümkün. Kameradan da tabii ki hissediyordursunuz. Şu an 60 kilometre hızlarda gidiyorum arkadaşlar. Gayet güzel.
Evet, 55 km hızlarda devam ediyorum. Biraz eğimli bir yol var önümde. Bu arada frenleri de soğutmuş oldum. Az da olsa soğudular. Evet. Çok güzel, bayıldım. Ya yüksek performanslı bir cihaz sürdüğünüzde, sonuçta altımdaki bir Surron değil ama onları da kullanacağımız zamanlar olacak. Çok soran var, Surron ne zaman gelecek vesaire gibi. Arkadaşlar görüşüyoruz. Ülkemize giriş yapması, fiyatlar, bir takım evraklar, birçok işlemlerle ilgili Muharrem Ustam görüşme halinde. Kesin bir şey yok, gelecek demiyorum ama şu an deniyoruz. Bu işi sonuçlandırmaya doğru gidiyoruz. Evet, şu trafiğe girmeyelim. Evet, ben tadını aldım mı? Aldım. Her çiçekten bal alıyorum arkadaşlar. Birçok elektrikli bisiklet marka modeli sürmeye devam edeceğim. Kaçırmak istemiyorum. Evet. Test imkanı için bisikleti bizlere veren müşterisi, Muharrem Usta'nın müşterisine de ismini bilmiyorum. Teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlerse çok sağ olsun. En azından bize 2000 wattı küçük kedicik yoldan <laughs> kullanma imkanı verdi. Çok sağ olsun. Evet, geldik dükkanın oraya. Evet. Müşteriler gelmiş Muharrem Usta'nın. Muharrem Ustam uçuyor ya. <laughs> Çok beğendim. Hemen Muharrem Usta'yı da göstereyim sizlere. Hemen paylaşayım duygularımı.
Seni ben şöyle alsam. Seni şu tarafa alsam.
Muharrem Ustam, evet, bir 3000 watt gibi değil, onu söyleyeyim.
Kesinlikle.
Ama 2000 wattın sonuna kadar hakkını veriyor.
Hissettiriyor. Gerçekten hissettiriyor.
Hissediyorum. Şimdi hemen 3000 wattla kıyaslamasını yapayım. Biliyorsun neydi arkadaşın ismi? Satmış olduğumuz Alihan.
Alihan.
Alihan da izleyecektir bu videoyu kesin.
Takipte.
Arkadaşlar yani tabii ki 3000 watt ile 2000 watt arasında zaten fark olmalı. Bu farkı nasıl yaşıyorsunuz? 3000 watt hızını aldıktan sonra daha da alıyor.
Daha da alıyor.
Yani ne zaman duracak diye bakıyorsun. Değil mi Muharrem Usta?
Aynen, kesiciye girene kadar devam ediyor.
Ama bisiklet de güzel güven veriyor. Onu söyleyebilirim.
Bu modele gidebilir arkadaşlar. 3000 watt isteyenlere bilgi amaçlı bir video çekmeye çalıştık. Teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone, yorum ve beğeni yaparsanız da çok mutlu oluruz. Sizlere güzel bir bilgi vermeye çalıştık arkadaşlar. Görüşmek üzere.